Yapmacık yapmacık böyle hani merhaba arkadaşlar diye yırtmıyorum ha. Merhaba arkadaşlar işte. Neden karınca besliyoruz?
Karınca beslenir mi yav?
Bu kim abi? Ya abartmayın, alt tarafı 25 kilo daha zayıfım ya.
Karınca.
Aç aç. Abi aç ya.
Hayır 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 hayır.
Abi aç.
Hayır dur.
Abi bak bir şey diyeceğim.
Bak.
Bizim 6 ayda bir ritüelimizdir.
Aç aç.
Onu bir yavaş çekim izleriz yani. Hakkıdır o videonun.
Tamam o zaman sarhoşu bağlıyorum.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah. 0.5 mi yapıyorduk?
Evet 05'te evet.
Tamam. Bak bu...
<laughs>
<laughs> Şu an sarhoşum zaten belli.
Bugün konumuzda karınca neden besliyorsun?
Niye besliyorsun?
Kafayı mı yediniz? Gibi soruları
Ay. Ne acizane.
nacizane cevaplandırma. Bu gerçekten yıllardır sadece karınca için değil, beslediğim tüm canlılar
Bu gerçekten.
Ay.
için geçerli bir soru.
Tüm
Hocam masadan meze alıyor.
O <laughs> orada bir hani sarhoş esvermesi vardır ya, böyle bir beklersin.
Fındık arıyor, fındık arıyor, fındık.
Deli misin? Divane misin? Aşık mısın? Nesin sen ya? Manyak mısın?
Nesin sen ya?
Beni buraya soktun gibi. Böyle bana her zaman komik gelen sorular zinciri diyebiliriz.
Amına koyayım. <laughs>
Yok, deli değilim. Kimse bu hobi yapan deli değil.
Sarhoşum. Ay.
Karınca neden besliyorsun diyen herkese sen neden balık besliyorsun? Sen neden kedi besliyorsun?
Thor, Ant-Man ve Spider-Man'i evcilleştiriyor. <laughs> Ne alaka amına koyayım? <clears throat> Bak lezzetli robot tarifleri. İlk defa gördük kanalı, bayıldık. <laughs> Yüksek ihtimal Twitch'e geldikten sonra <laughs> vazgeçmiştir. Bak hepsine tek tek cevap veriyormuşum, gördün mü? Ben teşekkür ederim, ne demek. Çıplaksın ve her yerini kıl kaplamış sandım. Aman giysi olduğunu anlamana çok sevindim dostum.
dostum.
<laughs> Dostum. Türk olmak yeterli.
Bak bak T. Bak gördün mü? T'yi büyük yapmışım, o da düzeltmiş sonra galiba. Ama düzenlendi demiyor.
O gönderme mi var orada?
Selam.
Ben anlamadım ilk başta.
Ya Türk'ün T'sini küçük yapmıştır.
Ha.
Daha arkadaşlar bu dönemler ne biliyor musunuz? Benim tahammül seviyemin daha böyle tükenmediği, işte insanlığa dair umudumun tavan olduğu, işte hobi aşılıyoruz.
İnsanlığa dair umudun ne oldu?
Ne zaman ki kapı çaldı, polisler bastı amına koyayım. <laughs> O günden sonra amını yarrağına döndüm, başka bir şey yapmadım. Çünkü yok, karşılığını alamadım yani. İyi olduğum zamanlar evet. <clears throat> Tam bulutların üstünde yaşadığım zamanlar.